Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz kinetik kum mu güzel ya da Play-Doh mu güzel diye tanıtacağız. Şimdi ilk önce kinetik kum deneyelim. Kinetik kum nasıl olacak? Şimdi kinetik kumu yapıyoruz. O mu güzel olacak ya da Play-Doh mu güzel olacak? Hadi. Bu arada kinetik kumun adı Magic Sand. Şimdi şöyle ezelim. Bu şekiller bunun şekillerini alıyor ve çok güzel renkleri var. Şekilleri var. Her şeyi var. Şimdi bunları açıp şekillerini çıkartacağım. İlk önce arabadan başlayalım. Bu sefer bu kanalı ben yapıyorum. Araba çok güzel değil mi arkadaşlar? Çok güzelse bana söyleyin ve size istediğin şeyleri yapın. Şöyle dolduruyoruz. İyice doldurdukça dışlarındaki şeyler dökülüyor. Çok güzel bir şey. Bakalım olacak mı araba? Çok enteresan. Şimdi bunu ters koyacağız. Bakalım olacak mı?
Araba oldu. Bu mu güzel yoksa hamur mu güzel? Şimdi hamur deniyoruz. Böyle ten hamurumuz var. Şimdi ten hamur mu olacak?
Hamur birazcık sert. Al, daha yumuşağı var.
Ve daha da yumuşağını yapıyoruz.
Bunlar ten değil. Aslında. Beyaz ve kırmızı iç içe girdiği için bu renk oldu.
Arkadaşlar biz 3 kişilik bir aileyiz. Bizim videolarımızı takip etmek için lütfen abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda neler isterseniz açıklamalar bölümüne yazabilirsiniz. Aşağıda mutlaka yorumlarınızı bekliyoruz.
Ve videoya devam ediyoruz. Bakın hamur mu olacak?
Evet, bu arabamızı beğendiniz mi? Bakalım şimdi yüksek bir merdiven yapacağız. Bu da normal oyun hamurundan.
Ver.
Çıkmıyor. Babam bana yardım ediyor ve böyle olabiliyor.
Wow, ama birazcık yamuk oldu sanırım.
Evet.
Hadi bakalım, daha düzgününü yapalım.
Aynı şekil yapalım. Karşılaştıralım.
Evet, kinetik kum mu daha iyi yoksa oyun hamuru mu?
Evet.
Sizler ne düşünüyorsunuz? Bu da birazcık yamuk oldu sanırım.
<laughs> Babam yer gibi yapıyor.
Bu yenmez ki.
Pasta değil mi bu?
<laughs>
Değil mi?
Biraz dağınık bir pastaya benziyor sanırım.
<laughs> Vın vın.
Evet arkadaşlar, sizler de bunlardan oynuyor musunuz?
Ve çok sert kinetik kum oluyor şekillerini çıkarınca. Bakın size bir kere daha göstereyim olsun.
Diğer şekillerimiz neler?
Bu neydi ya?
Balık var, gemi var.
Balık var, gemi var, kaleler var.
Uzay gemisi var, kale var.
Hem de iki tane kaleler var.
Evet, bir de ördek var.
Ve ördek var. Bak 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 bak.
Sizin şekilleriniz neler arkadaşlar? Yorumlarda mutlaka belirtin.
Bunu denerseniz çok güzel bir kinetik kum. Şöyle bakın, hemen şekiller yapabiliyor.
Magic Sand kurumayan bir kinetik kum.
Hem şekiller çıkarıyor sert sert
Gördüğünüz gibi. Hem de dağılabiliyor kolayca.
dağılabiliyor. O yüzden de biz yerlere sofra seriyoruz. Bu çok güzel bir kinetik kum. Evde alıp oynarsınız. Siz de böyle yumuşak hissedirsiniz. Çok güzel bir kinetik kumdu. Hangisini seviyorsun acaba? Araba mı? Yoksa bu kale mi? Yani hamur mu yoksa kinetik kum mu? Hangisini seviyorsunuz? Bize söyleyin.
Sen hangisini seviyorsun? Onu anlat bakalım.
Ben kinetik kumları seviyorum.
Neden?
Çünkü kinetik kum çok eğlenceli.
Hamur daha eğlenceli değil mi?
Onlar da eğlenceli. İkisi de eğlenceli bana göre. Şimdi Bicu. Babam şu an hamurdan çiçek yapıyor. Bicu.
Hamur kötü olmuş. En iyisi kurumuş hamurları nasıl yumuşatırız, tekrar nasıl kullanırız? Bir sonraki videomuzda izleyin.
Size bir tüyo böyle. Böyle yumuşatırsınız.
Evet, gelecek videoyu takipte kalın. Kurumuş oyun hamurlarımız nasıl yumuşatılır onu göreceksiniz.
<laughs> Hamur kurumuş. O yüzden sadece kinetik kum oynayacağız bugün.
Evet. Cu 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 cu.
Wow, ne kadar güzel.
Hem renkleri mor. Çok güzel bir mor. Aa, ben bir kere bebekken bunların renkleri karıştı.
Çok güzel bir oyun var. Abonenize ve kanalımıza basmayı unutmayın. Bay bay.